İyi akşamlar Yaşar'cığım. Sesim geliyorsa. İyi akşamlar Mehmet. Ses bozuk. Dağıttılar bizi Oykancığım. Yani <laughs> inan ki dağıttılar. Zırtı. Şu an ses iyi mi arkadaşlar? Ses iyi ise e, görüntüyü iptal edip bu şekilde devam edeceğim. Güzel. E, görüntü olmadan e, konuşalım. Arkadaşlar öncelikle e, şöyle bir bakalım hemen. E, hepimiz Allah kurtarsın. E, İnşallah toparlar diyoruz buradan ama e, biraz zor görünüyor. E, bugün arkadaşlar CoinMarketCap'e bakalım şöyle. Öncelikle burası bugün bir trilyon iki yüz milyar dolara kadar geriledi. Yani dün yaklaşık bir trilyon dokuz yüz milyar dolar vardı. yedi yüz milyar dolar para bir anda çıktı ve sonradan tekrar dört yüz beş yüz milyar dolar civarında para tekrar geri geldi. Ee, burada Yani yapabileceğiniz bir şey yok. Buna gökten inme denir. Bir şekilde haberler çok etki etti ve piyasadan aşırı derecede para çıkışı gerçekleşti. Bu para çıkışı e, neye sebep oluyor? E, arz talep meselesi. Bir şeye çok talep varsa fiyatı yükselir. Bir şeyden talep azalıyorsa da e, onda ne olur? E, fiyatı da azalır. Bugün bunu yaşadık. E, burada nasıl bir şey oldu? Eğer şöyle B T C'nin durumuna bakarsak arkadaşlar, hemen B T C'de toparlar mı? Ee, arkadaşlar bu piyasa buradan ölür mü? Ölmez. E, mutlaka tekrar e, düzene girecektir ama eskisi gibi yükselişleri ben hep söylüyorum. Yani bekleyemeyiz diyorum. Şu an B T C'de e, alım bölgesinin altına iniyordu. Yani diplerdeydi. Diplere inecekti neredeyse. Vurduğu nokta şu an e, otuz bin yetmiş dokuzları gösterdi ve buradan iğne atarak geri yükselmeye başladı. E, toparlayacak mı? E, şuraya inmemesi lazım arkadaşlar. otuz yedi bin yedi yüz kırk bir doların altına bugün inmemesi gerekir. Ama piyasada ani çıkışlar, ani hareketler olduğu müddetçe temkinli olmakta yarar var. Ha, buraya kadar biz satıp bozdurmadıysak zaten e, bundan sonra artık nereye giderse diye bekleyeceğiz. Bugün bu dip seviyelere çok ince bir mum attığı için iğne attığında eğer bir alım fırsatı olsaydı hemen alıp bir miktarda satmakta, mesela buraya çıktığında hemen satabilirdik. Çünkü piyasada çok kararsızlık var. E, nereye gideceği hiç belli değil. Buradan birileri ne yaptı? Topladı bir şekilde ve yukarı yönlü e, biraz hareket yaptırdı. Şimdi tekrar girdirebilirler. Hani aa, piyasa toparlanıyor deyip tekrar girdirebilirler ama en azından bir yirmi dört saat gözlemlemekte yarar olduğunu düşünüyorum ben. yirmi dört saat arkadaşlar. Hep sekiz on iki saat derim ama bugün yirmi dört saati bekleyip e, buradan bir iki tane daha yeşil atıp atmayacağına bakmamız gerekiyor. E, buradan bir atabilirse yirmi dört saat içerisinde devamında iki üç tane yeşil, arada kırmızı olabilir ama yeter ki e, bu seviyenin üzerinde biraz tutunmaya çalışması lazım ki alımla desteklenebilsin. O yüzden eğer yan tarafta paramız duruyorsa bir miktar daha dikkatli olmakta yarar var e, diye düşünüyorum. Neler söylemişsiniz? E, Doge ne olur? E, İyi akşamlar arkadaşım. Geçen sene sabah veremeden konunun heyecanı direkt konuyu almışım. Kusura bakma demiş. Ee, selamünaleyküm, iyi akşamlar. Ne olacak hocam şimdi böyle? Sene sonuna kadar yirmi bine kadar. Arkadaşlar bakın, sene sonuna kadar yirmi bine kadar geriler diyor. Ee, emin olun söylentiler hep etki ediyor. Yani e, hatırlarsanız bir iki hafta önce işte Bitcoin kırk binlere kadar gerileyecek dendi. Sonra otuz binlere kadar gerilenecek dendi ve hepsi gerçekleşiyor. Söylentiler şeklinde bu şekilde yayıldıkça ne oluyor? İnsanların piyasaya güveni kalmıyor ve parasını ne yapıyor? Çıkartıyor. dört saatlikte bakıyorum Megacım. dört saatlik. Ben grafiklere hep dört saatlikte bakarım.
Burada yapacağımız tek şey temkinli olmak. Eğer bu seviyede satamadıysak arkadaşlar, şimdiye kadar satıp nakite geçmediysek eğer bu say bu seviyeden sonra da satıl, satılır mı bilmiyorum. Yine sizin kararınız ama hani daha da çok düşeceğini düşünüyorsak, eğer çıkış olacaksa zaten nereden girseniz bir şekilde kar edebilirsiniz ama buraya kadar satmadıysak da artık elimizde tutacağız ve bekleyeceğiz. Nereye kadar gideceğine bakalım. Hemen şu avax'a falan da bakalım arkadaşlar. Hepsinin seviyelerini söyleyelim. E, dikkat etmemiz gereken hepsi hemen hemen B T C ile aynı hareketi yaptı bugün arkadaşlar. Hiçbirinde bir fark yok. E, avax aşırı alım bölgesine gelmiş Fibonacci'ye göre. Yani buradan alabilirsiniz. R S I da uygun, alınabilir ama dediğim gibi piyasa düzene girmediği müddetçe arkadaşlar yatırım yapmaktan insan korkuyor. Bugün avax on yedi seksen dörde iğne atmış. avax yani bu seviyeleri e, en son iki ay üç ay önce gördüğü yerlere e, geriledi. R S I şu an alım bölgesinde, her şey uygun ama biz diyemeyiz ki e, buradan girilir, hadi girelim de kar edelim, hiç belli değil. En azından bir yirmi dört saat B T C'nin durumunu gözlemlememiz gerekiyor. Bakın ben burada hep söylüyordum, dominansın yüzde kırk altı kırk sekiz olması gerektiğini söylüyorum. Bakın B T C yüzde kırk altı kırk sekizin altında olduğu müddetçe hep e, düşüş eğilimi görülür. Her an ani hareketler beklenir. Lütfen dominansa da dikkat edelim. B T C'nin payının tamam e, altcoin'lerden daha düşük olması gerekir ama bu kadar değil. yüzde kırk üçlere kadar, yüzde otuz dokuzlara gerilediği oldu. E, bu kadar olursa diğer altcoin'ler hiçbir zaman olumlu etkilenmez. Bizim için B T C'nin dominansının yüzde kırk altılara, yüzde kırk sekizlere gelmesi, o seviyelerde kalması bizim için önemli. E, diğer coin'ler de buna göre hareket sağlayacaktır. Ee, onun için dominansı da mutlaka takip edelim. Satayım mı kalsın mı? Dartçı buna sen karar vereceksin. Ben e, C Z'yi hiç bozdurmadım arkadaşlar. İnanın yarılandı, hiç bozdurmadım. Bekliyorum. İnşallah e, ilerleyen zamanlarda pandeminin bitmesi, futbolun tekrar heyecanlanması, canlanmasıyla birlikte tekrar toparlanabileceği kanaatindeyim. Ben ana parayı aldığım için rahatım. E, o yüzden bozdurmadım hiç. Nereye giderse dedim sonuna kadar bekleyeceğim. Ee, yani bazen satmak gerekiyor ama nedense satmıyoruz. Ben arkadaşlar bir tek e, geçen yaptığım coin sepeti vardı işte. E, onların hepsi duruyordu. E, bir de C Z duruyordu. Panther Swap vardı. Hyperjump Alloy vardı. Panther Swap'ta da biraz e, aynı fiyatlarında kaldı. Bitçi vardı. E, onlar duruyor. Yani hiçbir şey, hiçbirine dokunmadım. Nereye kadar giderse dedik. Şimdi Ethereum'a da bakacağım arkadaşlar. Hemen Ethereum'a da bakalım ve coinlerin hepsini şöyle bir göz gezdirelim. Ethereum.
Ethereum'da durum şu. iki bin yedi yüz kırk bir doların üstüne sekiz saat içinde atması gerekiyor. Ya iki bin yedi yüz kırk biri aşması gerekiyor toparlanma sinyalleri vermesi için. Bunun altında kaldığı müddetçe bir alt banda atarak tekrar zorlayabileceği, bakın iki bin doksan dokuz dolarlara kadar iğne atabilir. sekiz saat içerisinde bunun üstüne çıkması gerekir. iki bin yedi yüz kırk bir dolar seviyesi, bunun üstüne sekiz saat, yani iki mumda iki mum attıktan sonra bunun üstünde kalabilirse Ethereum bir miktar yukarılara hareketlenebilir. Ethereum'da durum bu. Gelelim Ripple'a bakalım hemen. Ripple'ın da seviyesine bakalım. Ripple'da durum şu. Alım bölgesine çok gelmiş. Dava süreçleri de var ama bugün B T C'nin hareketi hepsini olumsuz etkiledi. Bizim için şu an Ripple'da bir on dokuzun üstüne, bakın B T C normal şartlarda durursa, devam ederse, ki bunlar hep B T C ile aynı hareket yapan coinler, bir on dokuz doksan yedinin üstüne sekiz saat içinde atması lazım. Olumsuz bir haber gelmese e, buradan çıkış sağlayabilir. E, bir on dokuz doksan yedinin üstüne sekiz saat içinde mum atması gerekiyor Ripple'ın. E, diğer bekleyeceğimiz seviye de bir sıfır iki seksen yedi. Eğer düşüş devam ederse iğne atabilir yine B T C'deki olumsuz hareketten sonra, ama bir sıfır ikinin üstünde kalıp alt bantta tutunabilirse yine de e, yukarı yönlü hareket devam edebilir. H O T'a bakalım. Herkesin elinde olan coinleri bir söyleyeyim hemen. H O T'a bakıyorum. sıfır sıfır seksen iki yetmiş yedinin üstüne çıkması gerekiyor. sıfır sıfır seksen iki yetmiş yedi R S I alım bölgesinde, e, aşırı alım bölgesine gelmiş Fibonacci'ye göre. Buralardan eğer alımla desteklenirse yukarı yönlü çıkabilir ama nereye gelir ilk etapta gelebilirse sıfır sıfır doksan bir seksen sekize gelebilir H O T. Gelelim B T T'ye. B T T'de bekleyeceğimiz seviye sıfır sıfır otuz dokuz seksen iki. Bunun üzerinde tutunabilmesi gerekiyor. Bundan sonra sekiz saat içinde iki tane en azından bir yeşil atabilirse toparlanma, küçük bile olsa, ince bile olsa bir yeşil atarak sıfır sıfır otuz dokuz seksen ikinin üstünde tutunması gerekiyor B T T'nin. C H Z'ye bakalım hemen. C H Z'de durum sıfır otuz bir otuz dört dolar seviyesi bizim için önemli. Bunun üzerinde tutunması gerekiyor. otuz bir otuz dört dolar seviyesinin üzerinde tutunması gerekiyor. sekiz saat bizim için önemli. Üst tarafa yeşillerle çıkması gerekir. otuz bir otuz dört seviye. Bunun üzerine çıkmalı. sıfır yirmi beş yirmi beşe kadar iğne atabilir ama buradan üstünde kalırsa tekrar çıkış trendi yakalayabilir.
Ama eskisi gibi çok hızlı çıkışları beklemek zor arkadaşlar. Hep söylüyorum, yüzde on on beş bu dönemde kar aldın mı bekleyeceksin düşüşleri. Düşüşlerde girebiliyorsak gireceğiz. Dent'e bakayım hemen. Dent. Dent'te durum sıfır sıfır kırk dört on sekiz. Bu seviyeye bakalım. Bugün sıfır sıfır otuz ikilere kadar, yirmi beşlere kadar attı e, iğneyi. E, umarım buradan toparlar. Bizim için sıfır sıfır kırk dört on sekiz. Bunun üzerine e, bir e, mum atması gerekiyor. Bunun üzerinde tutunması gerekiyor. Şimdilik zor görünüyor bakalım. E, umarım iyi olur. Vın'a bakalım hemen. Vın. Vın'da da durum şu: sıfır sıfır altmış iki seksen beş, üç sıfır altmış iki seksen beş, bunun üzerine çıkması gerekiyor. Burada doji yapabilir. E, ince bir doji yaparsa e, ani hareket yapıp yukarı yönlü ilk önce sıfır altmış iki seksen beşe dayayabilir. Bundan sonraki on birdeki mumu yeşil yaparak dayayabilir. Ondan sonraki atacağı mum önemli. Piyasada alımla desteklenirse toparlanabilme imkanı var. Başka neler söylenmiş? B N B'de bakalım. T R X'e de bakalım. B N B şu an doji şeklinde yeşile çevirmeye çalışıyor. üç yüz yetmiş yedi on iki. Bu seviyenin altına inmemesi lazım. Bunu tekrar kırmızıya çevirmemesi lazım. yirmi üçte atacağı mum önemli. yirmi üçte atacağı mumu yeşil atabilirse, üzerinde tutunabilirse dört yüz elli dokuza kadar e, bir böyle çıkış beklenebilir. Yeter ki B T C'de olumlu haber gelsin. Şu an grafiğinde R S I alım bölgesinde bir destek gelebilirse, küçük alımlar bile olsa hemen hareketlendirebilir piyasayı. Bizim için arkadaşlar şu an en önemli yer B T C arkadaşlar. B T C'yi mutlaka e, gözlemlemek lazım. Biraz alımla işte kırk iki binleri gösterebilirse e, ilk aşması gereken yeri söyleyeyim arkadaşlar. kırk bin sekiz yüz doksan B T C'de burayı aşması gerekir. Burada iyi bir destek yakalayabilirse e, toparlanma sinyalleri verir. Ama o ana kadar işte açıklamalar, bazı şeyler hemen etkileyebiliyor. Olumsuz birkaç daha açıklama gelse otuz binin altına da sarkıtabilir. E, yeter ki e, olumsuz haber gelmesin, olumlu olsun haberler. E, umarım düzelir. Adaya da bakalım, Şibe'de bakalım.
S H I B de geriledi maalesef. Ee, aynı hareketleri yapıyor ama çok çabuk e, toparlanabilir. Yani alımla e, sıfır sıfır on bir altmış altı dört sıfır on bir altmış altının üzerine aşması gerekir çıkış yakalayabilmesi için on bir altmış altı. E, bizim şu an bekleyeceğimiz bütün coinlerde bundan sonraki mumları yeşil mi atacak, kırmızı mı atacak arkadaşlar? İlk önce küçük bir kırmızı yapabilir, kırmızıya çeviriyor gibi, sonrasında yeşile döndürebilirse bu alımlarla desteklendiği anlamına gelir. T R X'i de söyleyelim hemen. T R X'te durum bu sıfır doksan üç yirmi. Bunun bandı çok geniş. Burada her an ani hareket gözlemlenebilir. Band geniş olduğu için söylüyorum. sıfır doksan üç yirmi. Bizim aşmamız gereken nokta bu. sıfır yetmiş bir yetmişin de altına inmemeli. Eğer bunun altına inerse sıfır altmış iki yetmiş sekizi gösterebilir. T R X. Adaya bakalım hemen adaya. Ada oldukça yine sağlam durmuş. Yani çok dibe atmış. Şuralardan alınabilseydi çok iyi karlar getirebilecekti ama bilemiyorsunuz işte. Ee, iğnenin nerede biteceğini, nereye kadar gideceğini. Piyasa öyle bir kötüydü ki herhalde dedim ben sıfırlanacak. Çünkü bir anda beş yüz milyar dolar para birden çıktı. Ee, müthiş bir şey yani rakam yedi yüz milyar dolar. Ee, müthiş bir rakam. Ee, peşine de bir sürü insanı takarak bir anda götürdüler. Şu an beklememiz gereken nokta bir elli dokuz yetmiş yedinin altına inmemeli, şey bir altmış üç doksanın altına inmemeli arkadaşlar. bir altmış üç doksan. Şunu düzgün çekemedim. bir altmış üç doksanın altına inmemesi gerekiyor. Buradan bir yeşil atabilirse e, inşallah yukarı yönlü, ama ada devam edecek gibiydi. E, şu elli günlük ortalama iki yüz günlüğü kestiğinden beri sürekli hareket halindeydi. E, şu an elli günlük ortalama aşağı yönlü bir seyir izliyor ama her an değiştirebilir. Bunun için de biz e, bundan sonraki mumları lütfen takip edelim. E, ne olur ne olmaz yeşile e, attığı anda e, ondan sonraki yeşili de beklememiz gerekiyor. üçteki e, mumu da beklememiz gerekiyor. Kararlı duracak mı, durmayacak mı? Küçük mumlar olabilir arkadaşlar. Söylediğimiz seviyenin üzerinde ince mumlar olabilir. Bu ince mumlar olması iyi bir şey. Piyasa toparladığını gösterir. Kararlılığın ifadesidir. E, ama aniden böyle e, alım gelirse de ani çıkışlar ne yapılabilir? Adada gözlenebilir. S C O N T ve Bake. S C O N T ve Bake. S C Evet, elli günlük ortalama aşağı yönlü kırılmış. Ee, buradan eğer toparlayabilirse yeni bir hareket başlatması beklenebilir. Yeter ki başlatsın arkadaşlar. Burada bekleyeceğimiz, aşmasını bekleyeceğimiz nokta sıfır yirmi kırk dokuz. sıfır nokta sıfır yirmi kırk dokuz. S C'de beklememiz, aşmamız gereken nokta burası. Arkadaşlar bunu söylediğim noktada gövdesini yukarı atması lazım. Yani mumun gövdesi yukarıda olmalı. Şu gövde yukarıda olmalı ki toparlanma işareti versin bize. sıfır yirmi kırk dokuzun üzerinde e, tutunması gerekiyor. Onta bakalım hemen. Onta da aynı durum söz konusu. Bunda bekleyeceğimiz nokta. Bunda beklememiz gereken nokta bir kırk sekiz elli altı. Bunun üzerine çıkması lazım ve bir on dokuz seksen üçün altına inmemesi lazım. Bir gövde yapabilir. Önce bundan sonrakini kırmızı atıp biraz aşağı çekebilir. bir on dokuz seksen üçün ama iğne olarak bırakabilir. Sonrasında yukarı yönlü hareket yapabilir. İğnelere de dikkat edelim. Ont'ta. Bake. Bake'de dört doksan beş yirmi biri bekleyeceğiz. dört doksan beş yirmi bir. Bunun üzerine çıkmasını beklememiz gerekiyor. R S I alım bölgesinde, aşırı alım bölgesinde e, inşallah buralardan bir alım gerçekleşir ve yukarı yönlü hareket yapabilir. Burada bundan sonraki mumu küçük bir yeşil olarak bırakabilirse sonraki mumu yeşil yaparak dört doksan beşlere değirebilir. Bake'de de beklememiz gereken yer o. E P S ve L R C. E P S ve L R C. E P S toparlayacak gibi e, girdiyseniz buradan şuraya almamız gerekiyor. bir sıfır altı bu seviyenin altına inmemesi lazım. Bundan sonrakini de yeşil atması lazım. E, çıkış yakalayabilmesi için. Eğer bundan sonra bir tane daha kırmızı atabilirse aşağı indirir. Kırmızı atarsa aşağı indirebilir. Dikkat etmek lazım. bir sıfır altı bu seviyenin altına inmemesi gerekiyor. L R C demişti galiba arkadaşımız. Ona da bakalım L R C'ye. sıfır otuz dokuz yirmi üstüne çıkması lazım. sıfır otuz dokuz yirmi on birdeki mumları hep takip edelim. Üste atabilecek mi? Ama aşağı yönlü kırılmış. elli günlük ortalama iki yüz günlüğü kesmiş artık aşağı yönlü. Ee, buradan aşağıya bir iki tane daha kırmızı atabilir. Ee, ama aniden yeşille çıkmasını bekleyebiliriz. otuz dokuz yirminin üzerinde yeter ki tutunsun L R C'de. Soran arkadaşım L R C.
Şu an e, B T C'nin kırılma noktası demiş. Arkadaşlar B T C eğer buradan bir daha geri çekilme yaşasın. Buradan bir daha geri çekilme yaşasın. İlk kırılacağı yer otuz bin yetmiş dokuz dolar. otuz bin yetmiş dokuz. Eğer burayı kırarsa e, ondan sonra geçmiş olsun. yirmi beş binlere kadar geriler. E, ilk etapta ilk etapta şurayı indirmesi lazım. otuz dört bin iki yüz ikiyi indirirse ikinci etapta otuz bin yetmiş dokuz burayı da kırarsa artık e, yani yirmi beş binleri görmek içten bile olmaz. Evet, hepsini söyledim galiba arkadaşlar sorduklarınızın. Ee, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kısa bir hani görüşme olsun dedim. Umarım iyi olur hepimiz için. Ee, dikkatli olalım. Elimizde eğer paramız varsa yine bir yirmi dört saatin geçmesini bekleyelim. Temkinli olalım. Yani piyasa tam toparlanmış gibi görünüyor her seferinde ama ani para çıkışlarında dip yapıyor. Ee, tedbirli olmakta yarar var diyorum. Tekrar düştü, buradan girelim, bir yerden para bulalım deyip de sakın ha e, riskli işlere girmek e, iyi değil. E, ne olur ne olmaz. Bir yirmi dört saat geçip piyasaya tekrar para çıkışları, para girişleri oluyor mu? Yani market cap'in değeri şu an bir trilyon altı yüz doksan bir milyar, e, hatta bir trilyon altı yüz yetmiş altı sürekli değişiyor. Giriş ve çıkış e, sürekli oluyor. O yüzden riskli bir dönemdeyiz. E, herkes parasına sahip olsun. E, eğer çıktıysak bekleyelim, sakin olalım. E, piyasa ölecek diye bir şey yok ama e, nereye kadar gideceğine bakacağız. E, emin olmadan da e, git.